Yahudilerin şöyle bir inanışları vardı. İzâ eter-raculu ehlehu bariketen etel veledu ahvele. Yani kişi arkadan ama normal adet yerinden arkadan ilişkide bulununca çocuğu şaşı gelir diye. Ahvel şaşı. Fenezele onların bu inançlarını çürütmek üzere ayet şöyle nazil oldu. Nisaukum sizin kadınlarınız harsun lekum. Sizin için ekin yeridir. Çift yeridir. Fa'tu harsakum ennâ şi'tum. Dolayısıyla o harsınıza yani o ekininize çift sürülen yere istediğiniz gibi gidin. Şimdi burada latafet üslubu vardır. Latafet üslubu. Yani Kur'an-ı Azimüşşan argo ifade kullanmamak için nisaukum harsun demiş. Fe'tu harfekum demiş. Buna latafet diyoruz. Yani mevâdi harfin lekum. Onlar sizin için ekin yeridir. Ve hâzâ mecazun. Bu mecazi bir ifadedir. Şubbihne bil maharifi. Şubbihne. Yani kadınlar çift sürülen çiftliğe benzetilmişler. Niye? Teşbihen lima yulqa fi arhamihinne minen nutafilleti minhen neslu bil buluri diyor. O kadınların rahimlerine atılan o nutfeler ki o nutfelerden nesil ne yapıyor? Ondan nesil doğuyor. O neye benzetilmiş? Bil buluri, tohumlara benzetilmiş. Onun için onlara efendime söyleyeyim çift sürme yeri denmişti. Hars. Muhammed bil Büzuri nereye taalluk eder?
Ne?
Şubbiha.
Yulqa
Teşbihen, teşbihen,
teşbih.
teşbihen bil buzuri. Teşbihen bil buzuri. O tohum, buzur bezrenin, bezrenin çoğuludur. Tohum demek. Tohumlara benzetilmiş. Evet. Vel veledu. Evet. Sayfa, evet. Veled de bin nebati. Bitkiye benzetilmiş. Ve rafa'a ve vaka'a. Ve vaka'a kavluhu nisâukum harsun lekum beyanen ve tavdihan li kavlihi Teala fe'tuhunne min haythu emarakumullah. Bu nisâukum harsun lekum bu cümlenin de izahı olmuş. Yani şu açıdan ey innel me'tiyyellezî emarakumullahu bihi, Allah'ın size emrettiği yani izin verdiği gelinme yeri huve mekanul harfi, çift yeridir. La mekanul farfi, affedersiniz dışkı yeri değil. Bu müfessir burada cinas yapmış. Harf harf. Buna cinas ilahak diyorlar. Çoğu harfler de birbirine uyuyorlar. Tembihen, bununla şuna dikkatimiz çekmiş. Ala ennel matlubel asliye fil ityani, şuna dikkatimiz çekmiş. Yani kadınla birlikte olmaktan asıl gaye huve talebun nesl. O zürriyetin, neslin olmasıdır. La kadâ'u şehveti. Yoksa şehveti yerine getirmek, şehveti tatmin etmek değildir ki ne yazık ki bugün böyledir. Öyleyse فَلَا تَأْتُونَهُنَّ, siz onlara gelmeyin. Aslında فَلَا تَأْتُوهُنَّ olması lazım. فَلَا تَأْتُوهُنَّ, onun olmaması lazım. Çünkü bu la nasıl bir ladır Ahmet?
Nasıl hocam?
Bu فَلَا تَأْتُونَهُنَّ o la nedir?
La nahiye hocam.
Ha, la nahiye olunca o nunun olmaması lazım. فَلَا تَأْتُوهُنَّ, yani öyleyse onlara gelmeyin. İlla minel me'tiyyillezî nîta bihi hâzel matlûb. Ancak o me'ti, yani o gelinen normal yerdi, adet yeri ki nîta bihi, ona bağlanılmıştır. Hâzel matlûb, bu gaye ki neslin olmasıdır.
Me'ti nasıl bir kelimedir Ahmet?
Hangisi hocam?
Me'ti, me'ti.
İsmi İsmi mef'ul hocam.
İsmi mekandır. Mekan. İsmi mekan daha iyi.
Yani
Yani mekan yani. Anlaşıldı mı? Peki <clears throat> Ali Nita nasıl bir kelimedir?
Meçhul bir kelimedir hocam.
Efendim?
Bir dakika. Heh.
Nita. Nita
Meçhul değil mi? Meçhul değil mi?
meçhulüdür.
Başta söyledi hocam.
Efendim?
Demişti ama Ali sonradan vazgeçti herhalde.
Söyledi vazgeçti. Yani ben vazgeçtiğini de duymadım, söylediğini de duymadım. Evet. Yani nata'nın bina-i meçhulüdür. Nata alika anlamında. Nata bir ona asıldı, yapıştı bu anlamda. Dolayısıyla bu hâzel matlubu ona ne olur i'rab yönünden Ali?
Hocam naibi fail olur herhalde.
Hâzâ nâib fail olur. Efendim el matlubu da hâzâ'nın sıfatıdır. Peki fe'tû harfekum, öyleyse o çiftinize gidin ennâ şe'tum, hangi yönden isterseniz. Ama çift yeri belli. Evet. Yani cami'uhunne meta şi'tum ev keyfe şi'tum. Onlarla ilişkide bulunabilirsiniz. Nasıl olur? Nasıl isterseniz. Veya ne zaman isterseniz. Meta ne zaman, keyfe nasıl. Barikeden ister ayakta olsun, yani diz üzerine çökmüş olsun. Ev müstalkiyeden ister uzanmış olsun, yani sırt üstü. Ev muttaciaten veya ister yan yatmış olsun. Ama ba'de en yekûnel me'tiyyu vahide. İtyan yeri bir olduktan sonraki nedir? Ve huve mevdi'ul harfi. O da ekim yeri. Diyor ve huve bu ifade fe'tu harfekum ennâ şi'tum temsilun, temsili bir anlatımdır. Ey yani fe'tuhunna, o eşlerinizle ilişkide bulunabilirsiniz. Kema te'tûne arâdîkum leti kema te'tûne arâdiyekum leti turidûne en tahrusuha min eyyi cihetin şi'tum. Nasıl ki sürmek istediğiniz Tarlalarınıza hangi yönden isterseniz oradan gidersiniz. Yani önemli olan sizin gidişiniz, hangi yönden gidişiniz değil. Önemli olan o tarlada çift sürmek. Bu da öyle. La yahduru aleykum cihetun dune cihetin. Diyelim ki tarlan ortadadır. Her taraftan, doğudan, batıdan, güneyden, kuzeyden gitme imkanın varsa o zaman her taraftan gidebilirsin. Önemli olan nedir? O tarlanın sürülmesidir. Yani o tohumu atacağın yerin sürülmesidir. Ama hangi taraftan gitmesi önemli değil. Bunu da temsili olarak böyle anlatmış. Yani eşlerle birlikte olmayı temsili olarak buna benzetmiş. Tabi bunun üzerinde özellikle hem müfessirin böyle durması şunun içindir. Affedersiniz, kadının makadından onunla ilişkide bulunmamayı, onu şey yapmak için, tenfir ettirmek için, onun caiz olmadığını beyan etmek için bu kadar üzerinde biraz açık duruyor. وَقَوْلُهُ هُوَ اَذًا فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهُ فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّا شِئْتُمْ. Bu üç ifade, üçü de yukarıda geçmişti. Huve ezen fa'tezilun nisa bir, min haythu emarakumullah iki, fa'tu harthakum ennâ şi'tum üç. Bu üçü diyor minel kinayatil latifeti ve ta'ridatil müstahseneti. Bunlar latif kinayelerden ve güzel tarizden sayılıyor. Hatta <clears throat> bazıları arkadaşlar bunun için yeni bir isim bulmuşlar. Yeni bir isim dediğim yani edebiyatta bir isim. Ve buna latafet üslubu diyorlar. Hatta Bingöl'de biz Bingöl'deyken bir Şam Üniversitesi'nden, Dimeşk Üniversitesi'nden oraya bir hoca, evet, bir Endülüs edebiyatında mütehassıs bir hoca almıştık, doçentti. O bunun üzerinde bir makale yazmıştı. Latafet sanatı üzerine.
Yani buna letafet denir. Evet. فَعَلَى كُلِّ müslimin, her Müslümanın en yeteeddebe biha. Bu kinaye üslubunu kullanma edebini alması lazım. Yani konuşunca bir takım argo ifadeler, böyle bir takım edep ve aykırı bazı kelimeleri kullanmaması lazım. وَيَتَكَلَّفَ مِثْلَهَا فِي الْمُحَاوَرَاتِ وَالْمُكَاتَبَاتِ. Muhavarat karşılıklı konuşma. Hatta bugün diyalog yerine ne kullanırlar?
Muhavere.
Hivar.
Hivar.
Hivar kullanırlar.
Havar.
Evet, bu köktendir. Ve diyor karşılıklı konuşmalarda olsun, vel mukatebati yazışmalarda olsun, bu sanata, bu kinayeli üsluba zor da olsa dikkat etmek lazım. Yani, evet. وَقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مَا يَجِبُ تَقْدِيمُهُ مِنَ الْأَعْمَالِ الصَّالِحَاتِ. Kendiniz için takdim edilmesi gereken salih amelleri takdim edin. Yani özellikle yani evliliğin olduğu bir bağlamda hemen salih amele vurgu yapılması, yani mümin için hayatın hangi evresinde olursa olsun onun salih amelden kopmaması gerekir dersini verir. Evet. وَمَا هُوَ خِلَافُ مَا نُهِيتُمْ عَنْهُ. Ve sizin men edildiğiniz, yani yasak olanın ne olursa hilafını yapmaya ne yapın? Onu da özen gösterin. Yani size yasaklanan neyse o yasaklananın tersini yapmaya da özen gösterin. Ev veya kaddimu li enfusikum'dan başka bir mana talebul veledi. Kendi nefsiniz için ne yapın? Veled takdim edin. Yani tabi bununla şu şey yapılmış oluyor. Şu ders verilmiş oluyor. Sizin evlilik hayatınızda gayeniz kada-i şehvet olmasın. Gayeniz salih bir neslin olması olsun. Ev tesmiyeti alel vad. Ev tesmiyetu alel vad. Veya bu vakaddimu li enfusikum, yani Affedersin, cinsel ilişkiden önce besmeleyi çekin. Ama doğrusu bu mana çok uçuk bir manadır. Yani cümlede bu mana ifade edecek bir şey de yok. Yani dolayısıyla bu gibi, çünkü bakınız bu manayı ne cümle içerisinde yer alan ifadeler bu manayı anımsatıyor, hatırlatıyor, ne de bağlam, yani cümlenin geçtiği bağlam böyle bir manayı veriyor. Dolayısıyla yani bütün manaları fazla şey yapmamak lazım. Yani öne çıkarmamak lazım. Hatta bununla ilgili Mağripli bir alim Muhammed Sıddık diye ismi aklımda kalmış. Bid'ut Tefasir diye güzel bir kitap hazırlamış. O kitapta bu tür, yani ne kelimenin, ne cümle yapısının, ne de cümlede geçen ifadelerin, ne de bağlamın desteklemediği bu tür manalara fazla şey vermemek lazım. Prim vermemek lazım. Mesela bu mana, bu bid'at tefasir gibi bazıları ve min şerri neffâthâti fil ukad, ha yok, ve min şerri gâsikin izâ vakab. O gâsikin demiş, affedersiniz, erkek orada. Ya burada ne alakası var? Yok. Yani bu tür bazı yani hani Arapça bir güzel ifade var ya arkadaşlar. Ma kullu beyda'a şahmetin ve la sevda'a temretin. Değil mi? Her beyaz iç yağı değil, her siyah hurma değil. Yani her geçmiş insanlar tarafından söylenen her söz makbul değil. Dolayısıyla bu tesmiyetu alel vat'i tabiinden birisi de söylemişse yani onu ne bağlam ne cümlede destekleyecek bir şey olmayınca illa onu da çok önemli bir mana veci olarak zikretmenin bir anlamı yok. Evet. Vettekullah. Allah'tan sakının. Fela tecteri'u alel menahi. Evet. Menahiye, menhiyata. Menhiyat ne demek Kubaniç?
Yasaklanan şey.
Ha.
Yasaklı şeylere <clears throat> cüret göstermeyin. Cesaret gösterip yapmayın. Ve alemu, ve şunu da bilesiniz ki ennekum mulakuhu. Siz Allah'la karşılaşacaksınız. Allah'a kavuşacaksınız. Sairune ileyhi, ona döneceksiniz. Festaiddû li liqaihi. O yüce yaratanla karşılaşmaya kendinizi hazırlayın. Yani onunla, onun huzuruna çıkmaya, onun önünde hesap vermeye kendinizi hazırlayın. İstaiddu, hazırlayın. Bu festaiddu, Süleyman orada mı?
Burada hocam.
Süleyman, istaiddu nasıl bir <clears throat> fiildir? <clears throat> Kanibe nasıl bir fiildir?
Hocam istiaddenin
Evet.
cemisi
Fiilin cemi olmaz.
Emirden
Faali cemi olur.
Fiil-i emr değil mi hocam?
Efendim?
Fiil-i emr.
Ha.
Emir fiili.
Festaiddu emirdir.
Çoğul.
Festaiddu. Hazırlanın. İstidad edin lilikaihi. Emirdir. Ve beşşiril mu'minine, ve müminleri de müjdele. Neyle müjdele? Bissevabi. Onlar için Allah katında iyi, büyük, geniş, güzel bir mükafatın beklediğini de onlara müjdele ya Muhammed. Tabi arkadaşlar dikkat edin. Bu bağlamda hem takvanın vurgu yapılması, vettakullah, hem ve kaddimu li enfusikum, hem ve alemu ennekum mulakuh. Bu cümleler bize şu dersi veriyor. Demek ki mümin her halükarında, her vaziyetinde ahiretini düşünmesi lazım. Mesela aile hayatı kişinin eşiyle olmanın olduğu bu normalde hani diyelim ki insan keyfi, zevkinin olduğu bir bağlam. Ama o bağlamda bile ahirete dikkat çekmesi, Allah'ın huzuruna çıkmaya vurgu yapılması şunu demek ki biz mümin olarak bulunduğumuz her yerde, her halükarda ahiretimizi, ahirete hesap vereceğimizi, Allah'la, Allah'ın huzuruna çıkacağımızı düşünmemiz lazım.
Ve böyle bir ahiret inancı insanlarda olunca o zaman insanları o ahiret inancı zapt-ı rapt altına alır. Ve bu bağlamda ahiret inancı, yani insanları zapt-ı rapt altına tutma, insanları kontrol altına tutmada ahiret inancı çok muazzam bir şeydir. Bakınız hala bugün bunca sekülerizmin, laikliğin bunca tufanına rağmen hala da Müslümanlarda, bazı insanlarda o ahiret korkusu onlara çok önemli şeyler yaptırıyor. Ben Bingöl'deyken bir asistan almıştık. Bu bir medreseden mezundu. O kendisi anlattı. Bunun abisi, ama arkadaşlar dinleyin. Abisi İstanbul'da bir varlıklı adamın ismini de söyledi, ben aklımda tutmadım. Onun yani harf-ı cem'e dediği vav'dur. Feci'e bi harf-ı cem'i, o cem'a delalet eden vav getirildi. Lizalike, buna dikkat etmek için. Yani burada arkadaşlar müfessirimiz, Allah bize de ona da rahmet etsin. Belagatin çok önemli <clears throat> ve aynı zamanda da problemli olan bir cüz'i olayına işaret ediyor. O cüz'i olay vasıl ve fasıldır. <coughs> Vasıl ne demek? Peş peşe gelen isimleri birbirine atfetmek. Fasıl ne demek? Onları atıf etmemek. İşte o vasıl ve fasıl, birbiri üzerine atfedilen isimler rastgele Arapçada atfedilmez. Atıfsız gelenler de rastgele atıfsız gelmez. O atf edeceğiniz arasında mesela belagat alimleri şöyle diyorlar. Kemale ittisal da olmaz, kemale infisal da olmaz. Şibhül kemaleyn olacak. Yani tam birbirlerinin böyle bitişiği adeta olmayacaklar ve birbirlerinden çok kopuk da olmayacaklar. Dolayısıyla ikisinin arasında o ikisinin arasındaki münasebeti yakalamak çok zordur. Hatta bunun için belagat alimleri diyorlar ki Belagetin en zor konusu vasıl ve fasıl babıdır. Ve burada da müfessirimiz, Allah bize de ona da rahmet etsin, o ilk üç yeselûnkenin neden atıfsız, bu son üç yeselûnkenin neden atıflı olduğunu güzel bir şekilde söylemiş oluyor. Burada duralım mı arkadaşlar?
Tamam hocam. Hocam burada festaidu sordunuz ya. Hocam.
Festa'addu.
Festa.
Festa'iddu, evet.
Bunu memzuc tefsirin örneği olarak bu ve'alemu'ya cevap getirebilir miyiz? Yani emiri cevap.
Bir dakika bakayım. Malum. Yani olabilir yani. Olabilir çünkü. Festa'id fa'lemu alemu ennekum mulâkû. Aslında atıf daha güzeldir. Yani alemu festa'iddu. Atıf güzeldir. Tabi atıf da olsa yani emir cevabı değil de atıf <clears throat> düşünmemiz lazım. Emir olmaz.
Tamam.
Çünkü o emir cevabında gelen fiil mudaradır.
He.
Emir cevabında gelmez.
Tamam.
O yönüyle yani fazla atıf daha uygun diyorum.
Tamam hocam. Allah razı olsun.
Peki.